Süreklilik çözümlü örnek sorular. Bundan önceki videolarımızda sürekliliğin ne olduğu ve bir noktada süreklilik olma şartlarına ait videolarımızı çekmiştik. Ki o videolarda konunun ne olduğu anlatılmıştı. Bu videomuz uygulamaya dönük sorular içermekte. Birinci soruyla başlayalım. Fx eşittir x kare eksi üç x artı bir fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık nedir? Sürekli olan en geniş aralığı arıyor. Bir fonksiyonun süreksizlik durumu tanımsızlıklarda, tanımsız olunan noktalarda süreksizlik olur ki fonksiyonu tanımsız yapan herhangi bir x değeri yok. İkincisi, parçalı fonksiyonlarda parçalanma noktası süreksiz olabilirdi ki bu bir parçalı fonksiyon değil. Ne bu fonksiyonu tanımsız yapan bir x değeri var, ne de bu fonksiyon parçalı fonksiyon. Bu nedenle bunu süreksiz yapan hiçbir x değeri yok. Bu her yerde sürekli demektir. Yani bütün reel sayılarda bu fonksiyon süreklidir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bütün x değerlerinde bu fonksiyon süreklidir. İkinci soruya geldiğimizde fx eşittir bir bölü x artı bir fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık. Yine aynı şekilde bakacağız. Fonksiyonu tanımsız yapan bir değer var mı? Evet. Bu fonksiyon kesirli fonksiyon olduğu için bunun paydasını sıfır yapan x değeri bunu tanımsız yapar. X eşittir eksi bir tanımsız yapan bir x değeri. Bu nedenle x eşittir eksi bir tartışmasız bir şekilde süreksizdir. Tanımsızlıklar tartışmasız bir şekilde süreksiz noktalardır. Parçalı fonksiyon durumu söz konusu değil. Bu nedenle oradan gelebilecek herhangi bir süreksizlik yok. Bu fonksiyonu süreksiz yapan sadece eksi bir var. Bu nedenle reel sayılardan eksi biri atarsak sürekli olduğu en geniş aralığı bulmuş oluruz. Üçüncü soruya geldiğimizde ikinci sorunun biraz daha gelişmiş versiyonu fx x bölü x kare eksi dokuz fonksiyonunun süreksiz olduğu noktalar neler? Parçalı fonksiyon değil, o yüzden sadece tanımsızlıktan kaynaklı süreksizlik olabilir. Bu fonksiyonu tanımsız yapan değerler de paydasını sıfır yapan değerlerdir. X kare eksi dokuzu sıfıra eşitlersek x eksi üç, x artı üç biçiminde çarpanlarına ayrılır. X eşittir üç ve x eşittir eksi üç değeri tanımsız olduğu için, tanımsız olan noktalarda kesinlikle süreksiz noktalar olduğu için süreksiz olan noktalar eksi üç ve üçtür.
Dördüncü soruya geldiğimizde yine parçalı fonksiyon durumu yok. Hep süreksizlikleri biz iki noktada ararız. Tanımsızlıklarda ve parçalı fonksiyonun parçalanma noktasında. Parçalı fonksiyon durumu söz konusu değil burada. Parçalı fonksiyonla karşılaştığımızda parçalı parçalanma noktasını mutlaka sağdan, soldan ve o noktadaki fonksiyon değeriyle kontrol etmeliyiz. Burada tanımsızlıklara bakacağız. Burada sürekli olduğu en geniş aralığı arıyoruz. Sürekli olduğu en geniş aralık bunun tanımlı olduğu yerdir. X küpün x küp derecesi tek olan köklüler içine her x değeri yazılabilir. Bununla işimiz yok. Derecesi çift olanın içine ise sadece sıfırda eşit ve büyük değerler gelebilir. Yani negatif x değeri yazamayız. X büyük eşit burada sıfır olmak zorunda. Bu şartı sağlamayan x değerleri süreksizliğe neden olur. Bu nedenle sürekli olduğu en geniş aralık sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar olan x değerleridir. Beşinci sorumuza geldiğimizde yine bir parçalı fonksiyon görmüyoruz. O zaman sadece tanımsızlık düşüneceğiz. Sürekli olduğu en geniş aralık nedir? Bunun derecesi çift olduğu için içerisinin büyük eşit sıfır olması gerekir. X bölü x artı bir büyük eşit sıfır olmalıdır. Bunun da derecesi çift olduğu için bu kökün içerisi büyük eşit sıfır olmalıdır. Hem bu eşitsizliğin sağlanması hem de bu eşitsizliğin sağlanması gerekir. Bu nedenle bu ikisinin kesişimi bize sürekli olan en geniş aralığı verecektir. Kesirli eşitsizlikleri çözerken payı ve paydayı sıfır yapan kökler ile tablo yapılır. Buradan bir sayı seçip koyduğumuzda iki, sonucunu pozitif yapıyor. Buradan bir sayı seçip koyduğumuzda negatif oluyor. Buradan bir sayı seçip koyduğumuzda buraya pozitif oluyor. Bizim aradığımız yer pozitif olan yerler. Bunu bir sayı doğrusuyla gösterecek olsak kesişim alacağız. Eksi bir paydanın kökü olduğu için asla dahil olamaz. Tanımsızlık yapıyor. Sıfır payın kökü olduğu için dahil olabilir. Ve bu taraflar şu an bu fonksiyonu sürekli yapan x değerleri tanımlı olduğu için. Bunu da çarpanlarına ayırıp ikinci derece eşitsizliklerle tablo yapılarak çözülür. X eşittir üç ve x eşittir bir köklerimiz var. Bunlarla tablo yapacak olursak Buradan bir sayı seçtik dört. Buraya koyacak olursak pozitif. iki koyacak olursak buraya negatif. Buradan bir değer koyacak olursak pozitif. Bizim aradığımız yer burası. Bir değerimiz burada bir yerde. üç değerimiz burada bir yerde. bir ve üçün ikisi de dahil. Şimdi bu ikisinin kesiştiği yerler bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralıktır. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar ikisi de taralı olduğu için kesişme noktası. Eksi bir dahil değil. Birleşim sıfırdan bire kadar, burası ikisi de taralı olduğu için kesişme noktası sıfırdan bire kadar birleşim. Bir de üçten sonsuza kadar olan kısım ikisinde de taralı olduğu için kesişimde yer alacak. Sürekli olduğu en geniş aralık budur. Altıncı sorumuza gelirsek. F beş eşittir iki ve fx her reel sayı değeri için sürekli olmak üzere. Fx her reel sayı değeri için sürekli ise demek ki x eşittir beş noktası sürekli bir nokta. X eşittir beşin sürekli olması beş noktasında sağdan limitin, beş noktasında soldan limitin ve beş noktasındaki fonksiyon değerinin hepsinin birbirine eşit olması gerekir. beş noktasındaki fonksiyon değeri iki ise sağdan ve soldan limitin de iki olması gerekir. Yani bunun değeri iki, bunun değeri de iki olmalıdır. iki artı ikiden cevabımız dört eder. Burada kullandığımız bir noktada süreklilik olma kuralı idi. Yedinci soruya geldiğimizde bir parçalı fonksiyonla karşılaştık. Süreksizlikler iki durumda gerçekleşiyor. Tanımsızlıklarda ki burada bu fonksiyonu tanımsız yapan hiçbir x değeri yok. O yüzden hiç düşünmeyeceğiz bunu. Bir de parçalanma noktalarında. Parçalı fonksiyonlarında. Bizim buradaki parçalanma noktamız x eşittir üç. Tek şüpheli süreksiz olabilecek nokta üç değeridir. Bunun dışındaki tüm değerler süreklidir. Bu nedenle üç noktasında sürekli olup olmadığını bir noktada limit olma şartıyla kontrol ederiz. üç noktasında sağdan limit, üç noktasında soldan limit ve f üç değeri birbiriyle aynı mı diye bakacağız. Sağdan limite bakacak olursak x değerinin üçten büyük olduğu kısmı kullanmamız gerekir. üçten büyük değerlerden üçe doğru yaklaşıyoruz çünkü. Bunu kullandığımızdan dolayı yedi. üçe soldan yaklaşırsak üçe üçün küçük olduğu değer, üçten küçük değerlerden üçe doğru yaklaşıyoruz. Bunu kullanacağız. üç kere üç dokuz, bir çıkartırsak sekiz. F üç değeri için altındakini kullanacağız. yedi. üçü birbirine eşit olmadığı için x eşittir üç süreksiz. Soru da bize süreksiz olduğu noktaları bulun diyordu. Bir tane süreksiz nokta var. O da x eşittir üç değeridir. Tanımsızlıktan hiçbir destek alamadı süreksiz noktalar. sekizinci soruya geldiğimizde yine süreksiz olduğu noktaları soruyor. Tanımsızlık, buradaki üç fonksiyona da baktığımızda herhangi bir tanımsızlık yok. Süreksizlikler iki durumda oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü kafamıza kazınması lazım. Tanımsızlıklarda ve parçalanma noktalarında. Tanımsızlıklarda süreksizlik olur ama burada tanımsızlık yok. Parçalanma noktalarına bakacağız. Kaç parçalanma noktası? Bir iki noktasında parçalanma gerçekleşmiş. Bir de beş noktasında parçalanma var. Önce iki noktasını kontrol edelim. Her parçalanma direkt süreksiz noktadır diyemiyoruz. Orada sağdan, soldan ve fonksiyonun değerinin eşit olup olmadığını kontrol ediyoruz. Soldan değere bakalım ve fonksiyonun o noktadaki değerine bakalım. Sağdan limit ikiden daha büyük değerlerden yaklaşacağız. Burayı kullanmamız lazım. ikiyi buraya koyarsak üç. Soldan limit ikiden daha küçük değerlerden ikiye doğru yaklaşıyoruz. Bunu kullanmamız lazım. üç. F iki için bunu kullanmamız lazım. üç. üçü birbirine eşit çıktığı için x eşittir iki sürekli. Parçalanma noktalarına önyargılı yaklaşmamamız lazım. Onun için mutlaka bu kuralı kullanmak gerekiyor. beş noktasındakini deniyoruz şimdi. Limit x beşe sağdan yaklaşırken, limit x beşe soldan yaklaşırken ve f beş değeri. Bakalım. Sağdan yaklaşırken beşten daha büyük değerlerden yaklaşıyoruz. Bunu kullanmamız lazım. üç kere beş on beş, iki çıkartırsak on üç. Soldan yaklaşırken beşten daha küçük değerlerden beşe doğru yaklaşıyoruz. Bunu kullanmamız lazım. altı. Zaten birbirine eşit olmadığından sürekli diyebiliriz. F beşi de bulalım hadi. Buradan o da on üç etti. üçü birbirine eşit olmadığı için x eşittir beş süreksiz. Bu fonksiyonumuzun süreksiz olduğu sadece ve sadece x eşittir beş noktası.
Dokuzuncu soruya geldiğimizde x eşittir eksi iki noktası sürekli mi? Parçalanma noktası olduğunu görüyoruz. Bu nedenle üç şartımızı kontrol edeceğiz. Sağdan limit, soldan limit ikide ve f iki değeri. Sağdan limite bakarsak ikiden daha büyük değerlerden yaklaşıyoruz. iki eksi iki noktasıymış bu arada o. Eksi ikiye soldan yaklaşacağız. Eksi ikiye bakacağız. Eksi ikiye sağdan yaklaşırsak şu aşağıdakini kurtar, kullanmamız gerekir. Eksi ikiden büyük değerlerden eksi ikiye doğru yaklaşıyoruz. Buraya eksi ikiyi koyarsak eksi bir sonucunu buluruz. Eksi ikiye soldan yaklaşırken eksi ikiden küçük değerlerden eksi ikiye doğru yaklaşıyoruz. Bunu kullanmamız lazım. Yine eksi bir sonucunu buluruz. Buradaki de eksi iki. F eksi ikiye baktığımızda ise onun sonucu dört. Birbirine eşit çıkmadığı için x eşittir eksi iki süreksiz bir noktadır. Onuncu sorumuza geldiğimizde fx süreksiz olduğu noktaları bulmuş bir fonksiyon verilmiş. Şimdi işte tam olarak bir sınavda sorulabilecek soruya geldik. Tanımsızlık kaynaklı süreksizlikler de var. Parçalanma noktasından kaynaklılar da var. Süreksizliğin iki durumu da burada var. Tanımsızlık kaynaklılar, parçalanma noktası kaynaklılar. Tanımsızlıklara bakalım. Bu fonksiyonu tanımsız yapan değer x eşittir iki. Fakat parçalı fonksiyonlarda şunu kontrol etmemiz lazım. X eşittir iki, bu fonksiyonu tanımsız yapan iki, bu aralığa uyuyor mu? Evet uyuyor. üçten küçük değerleri koyuyoruz burada. iki de bunların içinde. Bu nedenle kesinlikle sürekli. Yani bir sayı değeri bunu tanımsız yapabilir ama koyacaklarımızın içinde değilse zaten koymayacağız onu. Tanımsız yapsa ne yapar? Süreksiz yapsa ne yapar? Koymadığımız bir şeyin süreksizliğini konuşamayız. Yani buradaki tanımsız yapanın bu aralığa uyması gerekiyor. Parçalı fonksiyonlarda buna dikkat etmeliyiz tanımsızlıklarda. Bunu tanımsız yapan eksi dört ve dört değeri var. Paydasını sıfır yapan. dört buraya uyarken eksi dört buraya uymuyor. O yüzden buradan sadece x eşittir dört süreksiz olarak gelir. Eksi dört paydayı sıfır yapmasına rağmen koymadığımız için süreksiz değerlerin içinde yer almayacak.
Dikkat edilmesi gereken önemli bir noktadır. Parçalanma noktasına geldiğimizde parçalanma noktasında süreksizlikler tartışmasız, şey, tanımsızlıklar tartışmasız süreksiz noktalar zaten. üç noktasında sağdan limiti, üç noktasında soldan limiti ve üç noktasındaki fonksiyon değerine bakacak olursak. üç noktasında sağdan limit için şunu kullanmamız lazım. üçten büyük değerlerden üçe doğru geliyoruz. üçü buraya koyarsak yedi bölü dokuz eksi yediden eksi bir sonucunu elde ederiz. üçe soldan yaklaşırken yukarıdakini koymamız lazım. Yukarıdakini de koymamız lazım. üç bölü birden üç. f üç değerine baktığımızda aşağıdakine bakacağız. O da yine eksi bir sonucunu verecek. Birbirine eşit çıkmadığı için x eşittir üç de süreksiz. Süreksiz olunan noktalar iki, üç ve dört noktaları oldu. Bir girdiğimiz sınavda karşımıza gelmesi çok muhtemel bir süreksizlik sorusudur. on birinci ve son sorumuza geldik. Bu da süreklilik konusu adına vazgeçilmez bir soru tarzıdır. Fx fonksiyonu her noktada sürekli ise a artı b kaçtır? E, fonksiyonda bozulma oldu. Şunu bir düzeltelim, evet. Fonksiyonu her noktada sürekli ise a artı b kaçtır? Her noktada sürekli demiş. Bunun süreksiz olmaya aday tek bir noktası vardı, o da iki idi. Her noktada sürekli dediğinde demek ki bu iki noktasının sürekli olduğunu anladık. Yani iki noktasında sağdan limit, iki noktasındaki soldan limite, o da f iki değerine eşit olmalıdır. Soldan limit için bunu koyarsak buraya, şurası dört artı iki a artı üç eşit olmalı. Sağdan limit için bunu buraya koyacağız. iki b eksi bir. O da eşit olmalı f iki değerine, o da beş. Önce iki b eksi bir eşittir beşi çözersek b buradan üç çıkar. Sonra buradan dört artı üç yedi eder. Karşıya atarsak iki a eşittir eksi ikiden a eşittir eksi bir eder. A artı b ise üç artı eksi birden iki sonucunu bize verir. Süreklilik konusu adına bu örneklerle sürekliliğin daha iyi kavrandığını düşünüyorum. Bundan sonraki videomuzda süreksizlik çeşitlerini inceleyeceğiz. Süreksizlik çeşitlerinin belli isimleri vardır. Onları konuşacağız. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.